Konteyner al, konteyner al. Hadi hadi hadi.
Tamam abi.
Ha aşağı düştüm. Üstüne düştüm, aşağı atladım. Yakında adam var ha.
I need a weapon.
Oğlum var, benim burada da var. Oğlum sen 3 tane yedin benden ya.
Marked a location.
Ha buldum ha. Ramazan abi geliyor.
Umutcan bu tarafa gel.
Ramazan abi.
İki kişi var Umutcan bu tarafta.
Nerede?
Furkan dikkatli ol.
Benim burada.
Silah bulup geleceğim hemen.
Gördüm evde.
Watch out!
Kitim var, atayım mı? Neredesin?
Oğlum adam yakında birden fazla var burada.
Benim yanıma biriniz gelin.
Cemal abi sen dön.
Tamam ben gidiyorum.
Benim önümde bir yer. Umutcan burada bir yerdeler bak.
Az dayan geliyorum abi.
Bir baygın.
Umutcan bir kişi daha var bu tarafta bir yerde. Umutcan bu tarafta.
Ne oldu lan? Cana bak.
Umutcan bir kişi daha var. Dikkat et.
Helal.
Cemo.
Oyun pinge giriyor ha.
I need a weapon.
O ayrı. Benim mermim yok.
Gel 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 Cemo burada.
Benim mermim yok. Bir dakika.
Ne kullanıyor? Umutcan bu kadar lan.
Baygın bas.
Oğlum balkondan mı sıkıyor bu? Nereden sıkıyor?
Cemo bu tarafta adam var.
Umutcan kit var mı sende?
Buradan da geliyor ha, gördüm.
Bir tane var bastı. Ben de bak.
Tamam sen bas, ben buradakilere bakayım.
Düşman görüldü.
Konteynerin içinde adam var abi.
Gördüm. Sen onları al abi, ben geliyorum. Bak adam bak şurada.
Watch out!
Bir dakika.
Çatıda mı? Çatıda çatıda.
Adam adam.
Gösterirse sıkacağım.
Bir attım abi buraya gel.
Geldim.
Cemo canım yok. Cemo canım yok.
Umutcan acil buradan çıkıp abim gelin oraya gitmemiz lazım. Umutcan bunu bırak, abim gelin o tarafa git.
Cemo konteynerde şurada.
Düşman görüldü.
6 mermim var.
Marked a location.
Cemo konteynerdakini alırsan bura tamam. Helal lan.
Son anda abi.
Git var evet abi içeride.
Gel Cemo gel Cemo gel, ben de gel, ben de gel.
Neredesin sen? Geldim.
Desteğe geliyoruz abi de şu kırmızıda ne oldu ben onu merak ediyorum.
Ya o pusuyor içeride silah yok diye pompalıyla sıktı. Bu büyük ihtimal bizim yediğimizin arkadaşları Umutcan.
Aynen aynen.
Kit varsa bana getirin.
Umutcan da varsa.
Gel abi. Gel abi gel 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 gel.
Şurada kit var Umutcan.
Enemies ahead!
Ramazan abi.
Onu gördüm, ben de ona dönüyorum.
Tamam ben o kiti alıp geliyorum.
Ben alıyorum ben alıyorum.
Cemo AKM var.
Ya sen al abi o zaman.
Evet tamam abi ben aldım.
Ramazan abi başka var mı burada?
Bilmiyorum. Kaçar kişi aldınız?
3 var bende.
İki bende var.
İki var.
Cemo?
İki var abi.
Tamam burayı temizlemişiz demek ki.
Abi bir tane daha var onda.
Abi bir tane daha var da o pıstı kaçtı büyük ihtimal.
3 seviye çanta var abi.
Marked a location.
Tamam.
Bu
Aa o pısmamış.
Cemo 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 gel.
Pısmamış. Abi bu manyak az önce sıktı.
Cemo gel.
Abi al şu kiti.
Yo yo ben bastım, gelin takip edin.
konteynerin içinde iki kişi öldürdüydük.
Abi önümde.
Onlar nerede ya?
Arabaya giriyorlar.
Hani lan? Ya şu işaret atacaksın Umutcan.
Watch out!
Ya abi şey. Önümde şey vardı, atamadım abi.
Soldayım abi.
Tamam dur arabayla çıksın.
Arabanın orada gördüm.
Burada var.
Watch out!
Gördüm çıkmıyor. Arabanın arka tarafında.
Enemies ahead!
7
Gel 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 basa.
Tamam ben soldayım abi. Aha.
Kişiler ha.
Burada da adam var.
İki kişiler diyorum ya abi. Önde bak burada.
Burada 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 burada.
Watch out!
Düşman görüldü.
İki kişi bir evde.
Duvarda mı kulübede mi?
Gel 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 bas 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 bas. İkinci kat.
Tamam abi.
Gel.
Ya ver abi.
Binadayım abi, sizi bekliyorum.
Bomba
Arkandayım abi.
Bomba atıyorlar.
atacak. Dur dur bekle bekle girme.
Abi bomba geldi. Çık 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 çıkma merdivenden. Merdivenden bomba geldi.
Gir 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 Ramazan abi orada tek. Tamam abi bir tane daha var.
Bunun arkadaşı var.
Bitti mi?
Arkandayım abi.
Yok.
Yok bir kişi daha olacak.
Bir kişi daha var. İki ayak izi vardı. Biri dışarı atlamış olabilir.
Aynen bir zıplama sesi aldım.
Ben zıpladım abi aşağıya.
Bence bu.
Umutcan dikkat et. Sen o taraflara girmişler hep bak.
Burada ben net gördüm net gördüm, ayrılmayın, bir kişi daha olacak.
Abi iki ayak izini ben de aldım.
Pusuyor büyük
Gel abi biri.
Pus.
ihtimalle ya.
Cemo gel gel gel, burada olabilir.
Ben buraya giriyorum. Canım az ama yapacak bir şey yok.
Umutcan bu tarafa doğru gel.
Abi adam çok iyi pıstı ya.
Abi bu bizim kovaladığımız sabahtan beri.
Bu bizden kaçtı abi az önce Umutcan'layken.
Aynen öyle.
Sen canın az diye biz bunu bırakıp geldik, yoksa bunun yerini bulduydu Umutcan. Umutcan gel ben sana kit atayım.
Şu balkonda benzin bidonu var.
Tamam bende bir tane var abi, ben aldım. Al Umutcan şunu.
Bu adamın lootuna baktınız mı?
Abim bakmıştı.
Cemo hiçbir şey yok Cemo.
Abi bunun çatısına çıkılabiliyor da.
Watch out!
Bir de şuna bakacak.
Watch out!
Furkan abi gelsene bakak. Adam beraber gezecek.
Tamam geliyorum.
Ben kit basmayacağım şimdi.
Tamam içerideyken bas bekle. Ne olur ne olmaz.
Bu adam buralarda bir yerde ha, dikkat edin.
Arabanın oraya pısmış olmasın.
Abi arabanın oraya pusacak yer yok.
Oğlum altına altına o tarafta girmiş.
Cemo sen benimle gel, bu ikisi dursun. Biz şurayı tam bir lootlayak.
Geldim abi.
Belki işaret fişeği çıkar.
Çok hızlı bir şekilde arabayla gidelim sonra Cemo.
Tamam abi gel. Şuna da bakak abi.
Tamamdır abi.
Ne var sende?
Bekle Umutcan.
AK Uzi var.
Bekliyorum. Yani şu enerjiyi basayım bari, enerji daha iyi.
Tamam.
Ya ama burada bir cacık yok.
Kiti bas, enerjiyi bana ver.
Abi kiti basmak istemiyorum.
Allah.
Kiti al istersen.
Allah'tan. Lan oğlum kit sende dursun tam.
Ben veririm size kit, basın. Ben buldum 2 tane mi 3 tane mi var?
Sana bir şey diyeyim mi? Bu adam burada.
Watch out!
Bence. Oranın kapısı aç.
Umutcan o kadar çabuk ana yoldan karşıya geçemez. İki ayak izi vardı eve girdiğimizde. Bombayı attı biri, biri tüydü.
Dikkat edin, ayırmayın, o pusuyor çünkü.
Ya bu pısan pompalılı olan mı acaba? Ben onu merak ediyorum.
Evet.
Sen öldürdüğünde ne vardı abi?
Benim öldürdüğümde pompalı yoktu.
Evet bu. Pompalı olan abi.
Pompalı yoktu.
Bu pompalılı bizden kaçan ya.
Furkan.
Abi.
Lan iyi dediğiniz adam 2 dakika yaşamıyor be.
Maşallah dediğin
Bana kit tane koyarsın abi.
Ben attım kardeş, kim aldı hiç bilmiyorum.
Tamam. Tamam Cemal abi atar sana. Vardı gider o.
Yo yo tamam var var, enerji var tamam. Argo bezi olsaydı bir tane.
Arkadan ateş geldi ama.
arkadan ateş geldi.
Ya bu şerefsiz ya. O tekli olan abi. Kısa.
Delikanlılık mı yapıyor şimdi bu?
O bu evde ya.
Ben dedim ki abi bak. Bu evde dedim, bu evde.
İyi yaşa abi.
Beraber.
İyi yaşa abi. Abi hep beraber gezelim, bu çünkü pompalı.
Oğlum burada olan da silah bile bulmuş olabilir.
Yukarıya bir molotof sallayayım bakayım kıpırdanacak mı?
Burada gel.
O mu?
Neyi var abi?
Dikeyi alıyorum.
Al abi.
Uzatılmış var mı bunda?
Yoktu. Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim. Cemo karşı şey attılar.
Cemal abi pinkli pinkli gidiyorsun ha bende. Pingim mi yüksek?
60'ta
Hadi Umut, hadi Umut, hadi Umut.
Ben 2 de 52.
56 değişiyor.
Benimki 64 şu an.
Köprüye dikkatli bakın, benzin basıyorum.
Bas.
Abi 2x isteyen falan var mı? Bana abi 4 de atabilirim sana.
Dördü alırım kullanmayacaksa.
Kastı ha, dikkat edin.
Köprüde adam var mı? Köprüde.
Sanki sol tarafta bir taraf gördüm ama.
Görünürde yok gibi.
Bir kişi gibi gördüm ama.
Bak bak bak.
Ben göremiyorum abi işte.
Yani şurada araba mı var?
Cemal abi.
Orada araba var gibi aynen Furkan.
Enemies ahead!
Burada araba durmuş.
Marked a location.
Pusu olabilir.
Araba adam içeride.
Sık sık sık.
Enemies ahead.
Sağlam yedi benden.
Uçak sahibi ha bunlar, dikkat edin.
Arkadaşı geldi. Buz atın abi.
Bomba attı. Zorlama.
İçeri girdi. İçeri girdi. Aynen. Lan içeri girme.
Kim bomba attı lan?
Lan oğlum.
Adam bomba attı abi ben.
Abi lan geliyorum abi.
Lan bana şey düştü lan bana, böyle bir şey yok.
Geliyorum. Abi bana da bir şey düştü. Bak canıma bak.
Abi yok, adam bomba attı dedim ya abi, siz duydunuz mu?
Yalıydı birden gitti.
Kardeş yok, ben içeriye bomba attım da.
Duydum duydum. Abim. Abim ona düşmedi.
Bana şey düştü ya.
Duvar attım duvar. Oğlum Umutcan keşke duvar atsaydın Umutcan.
Kırmızı alan düştü. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne var adamda?
Ana buraya nasıl çıktın?
Groza vardı, aldım ben.
Güzel. 556 var mı?
Tamam diğerinde ne var?
Uzatılmış da.
Ben atarım abi sana.
Bana bir uzatılmış atın ya.
Abi bunda 8 var. Kar
8 alırım.
Kar 98 var.
98 var Cemal abi.
Çöküyorum ben kar 98'e.
8 bana geldi, attım. Bana abi.
Bak.
Supplies.
Bana abi.
Bir uzatılmış bulun lan bana.
Geliyorum.
Abi vallahi bizde de yok ki.
Ayıptır lan, böyle oynuyorum sabahtır.
Al ben atayım abi.
Hadi bir.
Drop'u basak bari de şenlensin ya.
Yo yo tamam, gel drop'a al. Gel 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 Umut.
Al attım attım. Attım attım.
I got
Hadi Umutcan hadi.
Bak hele arabadan inince benim ayarlarım gitmeye başladı ha.
supplies.
Haberiniz olsun, ona göre oynayın.
Abi bende de oluyordu o. En sağa çektim kontrolleri.
Bende hiç olmuyordu. En sağda benimki zaten.
O zaman geçmiş olsun.
Arkaya falan bakar.
Ne diyeyim, bende de bozuluyordu. En sağa
Kasıntı var.
Tamam drop'u gördüm.
çektim.
Drop'a gidiyorum ha.
Tamam abi.
Yeni drop mu dayı? Yoksa bir şey falan mı?
Atacak atacak o.
Şu an ön tarafı renderlamıyor.
Atacak atacak.
Hiçbir şey görünmüyor bende.
Şurada gemi gelmiş gibi. Sağ tarafta gemi mi var?
Aynen.
Ne var? Furkan motor mu var?
Gemi var abi. Gemi sağdaki gemi. Yatay duruyor ama kullanılmamış gibi.
Kardeş şurada bir dakika duralım.
Ben de abi
Tamam abi drop'u şu tarafa attı.
Enemies ahead.
Dağın arkasına attı.
ben de drop yine gözükmüyor, drop buradaysa.
Drop nerede?
Burada.
Geldim.
Enemies ahead.
Furkan al, 556 var 100 tane, al onları.
Tamam Cemal abi M249'a geçeceksen geç abi.
M249 burada.
Yo yo.
Arabayı Umutcan sen sür kardeş.
Abi drop'u ben gördüm. Diğer drop'a gideceğiz mi?
Hey hadi Umutcan hadi.
Benzini yok.
Umutcan 30 yönüne doğru git.
Ben basıyorum, ben basıyorum, sen devam et.
Ben de yok. 30 yönüne doğru gideceksin Umutcan. Dağın arka tarafında.
Devam et.
Marked a location.
Yavaş git burada.
Bir
Ya. Millet takır takır savaşıyor ya.
Bize adam
Bastı.
arıyoruz da adam bulamıyoruz.
Şurada araba mı var?
Enemies ahead.
Sanki araba girmiş oluyor.
Soldan açıl, soldan.
Araba var, araba var, araba var, araba var.
Düşman görüldü.
Burada araba var.
sola şurada ileriye kafa dayan buraya gerek bence. Dalak buraya.
Tamam kafa atma kafa.
Yani şuraya gireceğim. Ne diyorsunuz abi buraya?
Balkondalar, devam et, devam et, devam et.
Devam et devam et devam et devam et.
Balkondalar.
Şey yapma.
Şu tepeyi alayım mı?
Soldan gir, soldan gir, çatışak. Lan oğlum soldan git de çatışak.
Sağlam yedi abi.
Şurada dur, şurada dur, şurada dur, şurada dur.
İki kişi. Bomba yok, çok güzel bomba atamıyor. Bir baygınları var. Bir baygınları var.
Çık çık çık.
İçeri girdi Umutcan. Bir bayıldı beni. Beni bayıldı. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead.
Bitti bitti bitti.
Kaldır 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 Furkan'ı kaldır.
Yeleğimi yediler ya.
Benim de yeleğim yediler.
3 seviye yelek varlı paramparça ettiler.
Canıma bak abi. Önden giren yok zaten.
Kit yok lan bende, ben şuna bakacağım.
8 bırakıyorum, 6 bırakıyorum, 2 bırakıyorum.
Marked a location.
Araç gördüm ben. Sağa doğru giderken, sağa doğru giderken gördüm bak, dikkat.
Aynen ben de gördüm Cemo.
Sağa gidiyor, sağa gidiyor.
Aa burada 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 burada.
Watch out.
Aynen bas Umutcan.
Drop'a gidiyor, drop'a gidiyor. Drop'ta dursun sıkar.
Abi bekleyek biraz. Aynen.
Durdu.
Sık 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 sık. Evden sıkıyor, evden sıkıyor.
Başkası da sıkıyor.
Bir tur daha atayım döneceğim abi, gideceğiz.
Şarjör değiştiriyorum. Abi şuradalar.
Lan oraya git, oraya git, oraya git.
Şurada şurada şuradalar.
Bunların adam onlar ya. Baygın baygın baygın, bas bas bas.
Devam et. Abi bir kişi kaldı. Önümüzde. Sağlam yedi.
Bitti. Canım yok.
Umutcan kit bas. Kit bas acil kit bas.
Yatıyorum.
Yat. Abi bir kişi kaldı. Ulan o kadar sıktık kimseyi alamadık, görüyor musun? Adamlar çift M4'le oynuyormuş.
762 M4 oynuyormuş, kurban olayım abi, ölüyorum ya. Bir vuruşu var. Akıl işi değil.
Lan bu arabanın çevresine ne var böyle çıkamıyorsun, girdin mi? Kit basacağım ben de, benim yelek pel koruması bir. Yeleğin koruması bir.
Benim de aynı.
Cemo gel de biz de şuna bakalım ya. Bunlar bir şey bırakmadı. Lastik patlak. Siz diğer arabayı alın. Sağlam arabayı alın gelin.
Abi şurada sağlam araba var da.
Marked a location.
Cemo
Burası dolu olma ihtimali
Watch out.
şu arabayı patlat Cemo.
yok.
Arabayı patlat da.
Aa bomba
Bomba geldi.
Abo.